Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Yiğitlerim mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Eşyada görünen nevi ve ferdi vahdetler sanideki sırrı vahdetten neşet etmiştir. Çünkü kuvvet dağılmıyor, bir kısmına çok, bir kısmına az sarf, etmi, sarf edilmekle kudrette kuvvetin tecezzi ve inkısam olmuyor. Eğer vahdet olmasaydı, kudretin yaptığı sarfiyatta tefavüt olsaydı, masnuatta da tefavüt ve intizamsızlık olurdu. Demek kudretin vahdetle beraber masnuata yaptığı tasarrufu şemsin tenviri gibidir ki bir şems-i vahid, cüz ve küllü bila tefavüt her şeyi ziyalandırdığı gibi tecellisiyle de her şeyin yanında mevcuttur. Binaenaleyh mümkünat dairesi efradından tavzif edilen miskin, camit, meyyit ve ismi nura mazhar, şemsle sırrı vahdet sayesinde bu kadar intizamlı tasarruf olursa, şems-i ezeli, sultan ebedi, kayyum-ı sermedi, vacib-ül vücud, vahid ehadin masnuata tasarrufu nasıl olacaktır?
Eşyada görünen nevi ve ferdi vahdetler, Sânideki sırrı vahdetten neşet etmiştir cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay maşallah yiğidime. Varlıklar arasında mükemmel bir birlik, mükemmel bir uyum, mükemmel bir ahenk, mükemmel bir kolaylık var yiğidim. Bunların hepsinin sebebi yaratan ve çekip çeviren kudretin aynı ve bir olmasıdır. Bu ilahi kudret karşısında bir atom ile bir güneş sisteminin durumu eşit ve aynıdır. Bu ilahi kudret güneş sistemine fazla güç sarf ederken atoma daha az güç sarf etmiyor. İlahi kudret açısından bir atom ile güneş sistemi arasında fark yoktur. Her şeyin arkasında Allah'ın sonsuz kudreti bölünmeden, dağılmadan bulunduğu için her şeyi çekip çevirmek ve aralarında mükemmel birlik, bir kolaylık sağlamak gayet basittir. Mesela güneşin bütün dünyayı aydınlatması ile bir ev aydınlatması arasında fark yoktur. Güneş açısından bir damlaya ışık vermesiyle bir okyanusa ışık vermesi eşittir.
Evet, güneşin aklı ve kudreti olsaydı bir damla ile bir okyanusu yönetmesi arasında bir fark olmayacaktı. Allah'ın Nur isminin zayıf bir tecellisine mazhar olan güneş böyle mükemmel işlere mazhar olursa Allah'ın zatı kudretini bir düşünelim.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Sonsuz kudrette makam, derece, bölünme, dağılma, parçalanma yoktur. İlahi kudret her şeyin yanında bütün sıfatlarıyla bulunuyor. Sonsuz kudretin yanında az, çok, ağır, hafif gibi beşeri haller yoktur. Bir komutan bir emirle bir askeri hareket ettirdiği gibi aynı emirle bütün orduyu da hareket ettirir. Allah Celle Celaluhu bir emirle bir atomu hareket ettirdiği gibi aynı emirle bütün kainatı da hareket ettirir. Kainat ile atom ilahi kudretin yanında eşittir yiğitlerim. Ferdi vahdet geçti. Ferdi vahdet nedir? Bir fertteki birçok organın bir araya gelmesi bir vahdettir. İnsanda yaklaşık yüz trilyon hücre var. Bu kesrettir, çokluktur. Bu çokluğun bir araya getirilerek bir tek beden inşa edilmesi ise vahdettir. Nevi vahdet ise bir türü meydana getiren bütün fertlerin aynı isimle anılmalarıdır. İnsan nevi denildiğinde bütün insanlar anlaşılır. Bir tek insana da insan denilir. Bütün insanlara, milyarlarca da insana insan denilir yiğitlerim. Allah sonsuz kudretiyle bir organ da yaratır, yüzlerce organdan meydana gelen bir beden de her ikisini de aynı kolaylıkla yaratır. Onun kudretinde bölünme yoktur. Bir organa az, bütün bedene çok kudret sarf ediyor değildir. Aynı hakikat nevi vahdet için de geçerlidir. Allah aynı sonsuz kudretiyle bir tek insanı da yaratır, bütün insanları da. Bir insanı yaratırken az, bütün insanları yaratırken çok kudret sarf ediyor değildir. Kudrette bölünme olmaz. Bir insan da bütün insanlar da aynı sonsuz kudretle yaratılırlar. Yıldız yaratmaya daha fazla, çiçek yaratmaya daha az kudret sarf etmesi söz konusu değil. Ama o kudret her şeyde o şeyin kabiliyetine göre tecelli ediyor. Üstad Hazretlerinin ifadesiyle herkes bardağına göre denizden su alabilir.
Çünkü kuvvet dağıl, dağılmıyor. Kudrette kuvvetin tecezzühü ve inkısamı olmuyor cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Kuvvet dağılmıyor çünkü Cenab-ı Hakk'ın kudretinde tecezzi yok. Üstad başka yerde anlatıyor. Kudretinde tecezzi ve inkısam yok. Diyelim bir gücünüz var. Kaç kilo kaldırıyorsunuz? Mesela elli kilo kaldırıyorsunuz diyelim. yirmi kilo üstüne yük konuldu mu kuvvet dağılıyor. Kalıyor otuz.
Bir insanın yüz lira sermayesi var. on e, ayrı yere dağıttı mı ortada bir şey kalmıyor. Üstad buyuruyor ki Cenab-ı Hakk'ın kudretinde tecezzi yok. Ne demek? Aynı kudretle bölünmek istenilen işleri görüyor. Nasıl? Kudretin bir kısmı güneşe harcanıyor, birazı aya, birazı dünyaya, öyle değil. Aynı ve sonsuz kudret bir çiçeği yaratsa sonsuz kudretle yaratıyor. Güneş yaratsa yine sonsuz kudretle yaratıyor. Galaksi yaratsa yine sonsuz kudretle yaratıyor. Bir atom yaratsa yine sonsuz kudretle yaratıyor. Yani atoma az kuvvet sarf etmiyor. Ağaca fazla kuvvet, dağa daha fazla kuvvet yapmıyor. Öyle bir şey yok. Allah'ın kudretinde bölünme yok. Aynı sonsuz kudretle atomu da yaratıyor, güneşi de yaratıyor. Aynı sonsuz kudret, kudretle çiçeği de yaratıyor, güneşi de yaratıyor. Aynı sonsuz kudretle çiçeği de yaratıyor, yıldızı da yaratıyor. İnkısam dağılmıyor dediği üstadın bu yani. Başka yerde bu ifade geçiyor. Kudretinde tecezzi ve inkısam yoktur. Tecezzi cüzlere, parçalara ayrılıyor, ayrılmak. Tecezzi cüzlere, parçalara ayrılmak demektir. İnkısam da kısımlara ayrılmaktır. Aynı mana, yani güneşe çok fazla sarf ediyor da çiçeğe az sarf ediyor değil. Sonsuz, mükemmel. Niye? Çünkü sonsuz bir kudretle yaratılmış. Tecezzi yok. Bu Allah'a mahsus. İlim de öyle. Her şeyi sonsuz ilmiyle birlikte biliyor. İrade de öyle. Her şeyi birlikte irade ediyor. Allahu Ekber. Bu Allah'a mahsustur yiğitler.
Tecellisiyle de her şeyin yanında mevcuttur cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Güneş varlıkları aydınlatırken hepsinin yanında hazır. Neyle? Tecellisiyle. Zatiyle değil yiğidim. Üstad Hazretleri on altıncı sözde anlatıyor bunu. Güneşin ziyasına ilim desek tecelli ettiği sahadaki her şeyi beraber bilir. Hararetine kudret desek tecelli ettiği her şeyi de birlikte tasarruf eder. Birine az, birine çok sarf etmez yani. Güneş çiçeği mi rahat aydınlatır, ayı mı? Hiç farkı yok. Aynı rahatlıkla bir damlayı mı rahat aydınlatır, bir denizi mi? Hiç farkı yok. Niye? Çünkü bölünme yok. Taşı nasıl aydınlatıyorsa dağı da aynı öyle aydınlatıyor. Güneş böyle olursa, küçük büyük az çok fark etmezse, cüz kül fark etmezse, nev fert fark etmezse güneş için kendisi cami, cansız, miskin, meyyit, Bir tek özelliği var, ismi nura mazhar. O tecelliyle bu kadar iş yaparsa oradan bir ismi nur, bütün isim ve sıfatları nurani olan Allah'ı Celle Celaluhu düşününüz. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.